Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fırında güveç yapacağız. Daha önce birkaç kez tarifini vermiştim. Bu sefer de dana etlisini yapacağım. Tavuklusunu da yapıyorum. Eğer izlemek isterseniz onu da kanalımda bulabilirsiniz. Ben yeni çıkardım. Kuşbaşı doğramıştım arkadaşlar eti. O burada çözülürken ben de sebzelerini hazırlayacağım. Bir patates ve patlıcan kullanacağım. Siz patates isterseniz eklemeyebilirsiniz ama benim kardeşimin biri patlıcan yemediği için onun tabağını ayrıca patatesli yapacağım. Sebzeleri önden kızartacağım arkadaşlar. Eti de kavuracağım. Daha sonra birleştirip fırına göndereceğim. Zaten göreceksiniz. İlk önce şimdi patlıcanlarımı soyup küp küp doğramakla başlıyorum. Daha sonra da patatesi de aynı şekilde doğrayacağım ve bunları ön kızartma yapacağım. Yani önden hafifçe kızartacağım. Çok fazla kızartmayacağım. Çünkü biliyorsunuz fırında da pişecek. Bu sefer çok küçülüp kaybolmasın içinde. O yüzden küçük doğramıyorum ve çok da kızartmıyorum. Evet, patateslerimi de doğradım küp küp. Patlıcanlarımı koydum, kızarıyordu arkadaşlar. Onları 3 sefere böldüm. Bayağı çoktu çünkü. Şu şekilde peçeteye alacağım ki fazla yağını çeksin peçete diye kızardıktan sonra. Hafif kızartacağım. Ne kadar kızarttığımı göreceksiniz. Bir taraftan da çözülsün diye bıraktığım eti tavaya aldım. Onu nasıl çözdürdüğümü göstereceğim. Eğer aceleniz varsa ve etin çözülmesini beklemiyorsanız bu şekilde tavaya alıp altını kısıp arkadaşlar hem çözdürüp hem de pişirebilirsiniz. Çok az su koyuyorum suyun buharına ve tabii kapak da örteceksiniz. O kapak içindeki buhara kendisi çok güzel bir şekilde çözülüyor zaten.
Daha sonra da pişirme işlemine geçiyorum. Sebzelerini, baharatını ekleyeceğim. Oraya gelince zaten ne eklediğimi size söyleyeceğim. Dediğim gibi dana eti kullanıyorum. Siz tavuk etiyle de yapabilirsiniz. Ben daha önce birkaç kez tavuk etiyle de yapıp tarifini vermiştim. Öyle de çok lezzetli oluyor. Ben onu daha çok seviyorum, dana etini pek sevmediğim için. Kıymayla da yapabilirsiniz. Yani evinizde ne varsa onunla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada birinci patlıcanlar kızardı. Birinci seferdeki patlıcanlar kızardı. Gördüğünüz gibi çok hafif kızarttım. Çünkü fırında da bayağı pişecek. O yüzden az kızartmanız yeterli olacaktır. Etin içerisine ekleyeceğim sebzeleri doğramaya başladım arkadaşlar. Yarım kuru soğan doğruyorum. Minik minik yemeklik. 1,5 biber. Benimkiler tatlıydı. Siz isteğinize göre değiştirebilirsiniz. Ve 3 diş sarımsak kullanıyorum. Sarımsak çok lezzetli oluyor. Bence zaten güveç yemeğinde olmazsa olmaz benim için. Normal büyük güveçlerde pişenleri bilmiyorum nasıl yapılıyor. Daha önce bir kere denemiştim. Bir daha denemedim. Çok kötü olmuştu. Ben de küçük yapıyorum. Bu daha önce gördünüz mü bilmiyorum benim videolarda. Küçük güveç kaplarında yapıyorum. Ama dediğim gibi sarımsak olmazsa olmaz. Çok lezzet katıyor gerçekten. Evet, patlıcanların sonuncusunu attım arkadaşlar. Hepsini bir arada kızartırsanız kızarmaz ve çok uzun sürer. Haşlanmış gibi olur. O yüzden azar azar kızartıyorum. Bir taraftan da etim gördüğünüz gibi çözüldü. Biraz daha su ekleyeceğim. Su eklerseniz etiniz yumuşak olur arkadaşlar. Dana etini ben pek yapamam. Normalde sert olur yemeklerin içerisinde ama su eklediğim zaman gayet güzel, yumuşacık böyle lokum gibi bir et oluyor. Gördüğünüz kadar su ekliyorum ve suyunu çekene kadar güzelce pişiriyorum orta ateşte. Siz isterseniz düdüklüde haşlayıp koyabilirsiniz. Ben düdüklü kullanamıyorum çünkü korkuyorum yani. Hiç kullanmadım daha önce ve kullanmayı da <laughs> düşünmüyorum. Ama o şekilde yaparsanız öyle de gayet güzel olur. Dediğim gibi düdüklü kullanmadığım için içine eklediğim su taştı. Ocağı falan tüm batırdı. Ben oraları sildim tabii ki <laughs> buraya koymadım. Bir taraftan hala siliyorum. Taşıyor sürekli. Şu şekilde köşelerini falan da batırdı bayağı. Oraları aldım. Bu alınmış hali tavanın. Yani bu su ekleyince ve düdüklü falan kullanmayınca dana etinde böyle bir sorun oluyor her zaman. Ama yapacak bir şey yok. Suyunu çektiği zaman sebzelerini ve baharatını ekleyeceğim.
Evet, kızartma işlemim bitti. Gördüğünüz gibi bu kapların içerisinde yapacağım. O yüzden patatesi buna koydum. Hiç içine patlıcan karışmaması için. Biraz da patates çok gelince patlıcana karıştırdım. Normalde karışık da yapıyorum bazen ya da sadece patlıcan ya da patates de yapabilirsiniz. Yani tamamen nasıl isterseniz o <laughs> şekilde yapabileceğiniz bir yemek tarifi bu <laughs> arkadaşlar. Çünkü baştan beridir tekrardan ses kayıtlarını dinledim. Şunu isterseniz şöyle yapabilirsiniz, böyle yapabilirsiniz diye diye yemeği tamamen nasıl isterseniz o şekilde yapın. <laughs> Yani bu öyle bir yemek. Diyeceklerim bu kadardı. Şimdi zaten baharat olarak <laughs> beni bir gülme tuttu. <laughs> Neden bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, yemeğimize geçersek suyunu bayağı bir çekti et gördüğünüz üzere. Şimdi sebzelerini ekleyeceğim. Baharat olarak kırmızı toz biber, karabiber, kimyonu bulamadım. <laughs> Evde bulsaydım kimyon da ekleyecektim. Siz ekleyin, çok lezzetli oluyor. Daha sonra pul biber eklemedim. Biz acı sevmiyoruz. Bizim evdeki <laughs> bütün pul biberler de acı sevmediğimiz halde acı. O yüzden eklemedim. Öyle yani. Sonra da tuz. Tuzu diğer kızarttığım sebzeleri ilave ettikten sonra ekliyorum arkadaşlar. Çünkü onları kızartırken biliyorsunuz tuz atmadım. Hem onlara tuz atıp hem buna atınca böyle çok tuzlu olurdu. Ben pek o oranı yapamıyorum. O yüzden dedim ki hepsini birleştirdikten sonra tuzunu atayım. Öyle daha mantıklı geldi. Ve ben de o şekilde yaptım. Hiçbir su ya da salça ilave etmiyorum. Ama bu aşamada domates konservesi veya domates içine doğrayabilirsiniz. Ben salçalı su yapıp üzerine dökeceğim için herhangi bir domates vesaire eklemedim. Bu arada ses kaydını erkenden yapıyorum ya, tuz eklemişim. <laughs> Tuz eklemişim. Keşke izledikten sonra söyleseydim. <laughs> Ama neyse artık. Az bir şey attım zaten gördüğünüz gibi. Sonradan kesin tadına bakıp eklemişimdir. Ara ara karıştıra karıştıra arkadaşlar içindeki sebzeleri pişiriyorum. Daha sonra da kızartmış olduğum patatesi ve patlıcanı ekleyeceğim. Bu arada bir tabağı patatesli yapacağımı söylemiştim. Onun patatesi o şekilde duruyor. Onun içerisine et aldım. Bunun içerisinden. Yani hiç patlıcana falan bulaştırmadan eti ayırdım. Bu kalan, yani bu 4 tabağın hazırlanış hali. Biz 5 kişiyiz. 5 adet yapacağım. Ama azar azar yaparsanız, çünkü birazdan göreceksiniz ben bayağı bir doldurdum tabakları. Siz normal koyarsanız şöyle 7-8 kişilik bir yemek oldu.
2 patlıcan kullandım arkadaşlar, bir tane de patates kullandım. Etin miktarını bilmiyorum çünkü biz ölçmeden koyuyoruz. Tartımız yok maalesef. Ama hemen hemen yarım kilo kadar gelir diye düşünüyorum. Bu arada fırını çalıştırdım arkadaşlar. 250 derecede fanlı ayarda alt üst ısınmaya bıraktım. Yaklaşık 20-25 dakikada hazır oluyor arkadaşlar. Çünkü zaten önden pişirdik hepsini. Orada 20-25 dakika durması yeterli oluyor. Biz bunun yanına genelde hep pirinç yaparız. İşte pirinç de 15 dakikada pişiyor ya. Ben bunu koyduktan sonra pirinci yapıyorum. Pirinç pişiyor. Bir 10 dakikada dinleniyor. O zamana kadar da bu fırından çıkmış oluyor arkadaşlar. Salçalı su yapacağımı söylemiştim. Birazdan göreceksiniz. Sadece salça ve su ekliyorum. Hiçbir baharat, tuz vesaire eklemiyorum. Zaten hepsini kavururken ekledim. Yani gerek yok. Bu şekilde de fırına sürüyorum. Fırına sürmeden önce alacağım tepsiye bunları dizdikten sonra üzerine pişirme kağıdı koyuyorum ki yanmasın arkadaşlar. Onu da hafif ıslatıyorum ve üzerine koyuyorum. Bu kadardı yemeğin. Birazdan pişmiş halini göreceksiniz. Bu arada arkadaşlar ben pirinç pilavını çok güzel yaparım. Diğer yemekleri yaptığım gibi o da harika <laughs> olur. Eğer onu da izlemek isterseniz kanalımda en az 4-5 kere pirinç pilavının tarifini vermişimdir. Gidip oradan izleyebilirsiniz. Bunun devamını eklemedim. Dediğim gibi daha önce çok çektim ve çok da basit bir yemek olduğu için bunun devamını eklemek istemedim. Bu arada salça ve sıcak suyu aynı tavanın içerisinde açıp üzerlerine ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, benim yemeğim fırından çıktı. Çok lezzetli oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. O zaman benim videom buraya kadardı. Kanalıma destek olabilmek için abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.